Gece midir seni bana düşündüren? Yoksa ben miyim seni düşünmek için geceyi bekleyen? Kim bilir kaç kişi ayrı yataklarda birbirine sarılarak uyuyordur. Oysa o beni, ben de onu bekliyordum. Ve bir gün daha konuşmadan bitiyordu. Gelemem dediğime bakma. Eğer geliyorsam, eğer gideceksem bırakma. Dünyanın nüfusu ikiye bölünüyor. Yarısı sen oluyorsun, yarısı ben. Sonra ikimiz bir bütün oluyoruz, kimseye sezdirmeden. İnsanlar, insanların içinde insana hasret yaşarlar. İnsanlar, insanların içinde insana hasret yaşarlar.